Merkür, Güneş sistemindeki gezegenlerden biridir ve Güneş'e en yakın olanıdır. Güneş sisteminin en küçük gezegeni olan Merkür, iç gezegenler arasında yer alır. Adını Roma mitolojisindeki ticaret tanrısı Merkür'den alır. Merkür, Dünya'ya oldukça yakın bir gezegen olduğu için Güneş'e olan ortalama uzaklığı yaklaşık olarak elli sekiz milyon kilometredir. Bu yakınlık nedeniyle yüzey sıcaklıkları oldukça yüksektir. Gündüzleri dört yüz otuz dereceye kadar çıkabilirken geceleri sıcaklık eksi yüz seksen dereceye kadar düşebilir. Merkür, yüzeyindeki kraterlerle ve yarı çıplak kayalık yüzeyiyle dikkat çeker. Ayrıca Güneş sistemindeki en büyük manyetik alanlardan birine sahiptir. Yörüngesi, Dünya'nınkinden farklı olarak oldukça eliptiktir ve bir yılı tamamlaması yaklaşık olarak seksen sekiz dünya günü sürer. Güneşin etrafındaki dönüşü de oldukça yavaştır. Venüs, Güneş'e en yakın gezegen olmamasına rağmen en sıcak gezegendir. Bunun sebebi yoğun sera gazları içeren bir atmosferinin olmasıdır. Bu atmosfer yoğun olarak karbon monoksit ve sülfürik asite sahip bulutlardan oluşur. Bu gazlar Güneş'ten gelen sıcaklığı hapseder. Böylece Venüs'ün sıcaklığını yükseltir. Eğer küresel ısınma kontrol altına alınmazsa gezegenimizde de buna benzer bir atmosfer ile karşılaşabiliriz. Venüs çok aktif bir gezegendir. Venüs'ün yüzeyinde dağlar ve volkanlar bulunur. Venüs'ün boyutları Dünya'ya çok yakındır. Venüs'ü diğer gezegenlerden ayıran önemli bir özelliği, kendi etrafında Dünya ve diğer birçok gezegenin tersi yönünde dönmesidir. Venüs'ün kendi etrafında dönmesini tamamlaması, Dünya günü olarak yaklaşık iki yüz kırk üç gün sürer. Kendi etrafında ve Güneş'in etrafında dönme süreleri birbirine yakın olduğu için Venüs'ün bir günü Dünya'dakinden farklıdır. Venüs gün doğumu yüz on yedi dünya gününde bir olur ve bu da Venüs yılına göre yılda sadece iki kez gün doğumu olduğu manasına gelir. Dünyaya göre ters yönde dönmesinden dolayı Güneş batıdan doğar ve doğudan batar. Dünyamız katı bir kabuk, aktif volkanlar, dağlar, vadiler, kanyonlar, ovalar ve daha birçok yer şeklini içeren bir yüzeye sahiptir. Dünya, okyanus gezegeni olmasından dolayı özeldir. Yüzeyinin yaklaşık yüzde yetmişini okyanuslar ve denizler oluşturur. Atmosferimiz çoğunlukla nitrojenden oluşur ve nefes alabilmemiz için bolca oksijen içerir. Ayrıca atmosferimiz bizi meteoritlerden korur, atmosferimize giren meteorlar parçalanarak yeryüzüne ulaşırlar. İçinde yaşadığımız gezegen olmasına rağmen dünya hakkında hala bilmediğimiz birçok şey vardır.
O yüzden yörüngemizde onlarca uydu dünyanın fotoğraflarını çekip çeşitli ölçümler almaktadır. Bu uydular sayesinde hava durumu, okyanuslar, toprak ve küresel ısınma hakkında daha çok bilgi edinebiliyoruz. Mars, dünyanın yarısı kadar olan soğuk bir çöl gezegenidir. Toprağında bulunan demirden dolayı kırmızı gözükür ve bu sebeple kırmızı gezegen olarak da adlandırılır. Dünya gibi Mars'ın mevsimleri, kutupları, volkanları, kanyonları ve hava olayları vardır. Atmosferi çok incedir. Karbondioksit, nitrojen ve argondan meydana gelir. Mars'ın yüzeyinde eski çağlarda gerçekleşmiş sel baskınlarının izleri vardır. Fakat şimdilerde Mars'ta su sadece seyrek bulutlarda ve buzlaşmış toprakta bulunmaktadır. Bazı Mars dağ eteklerinde tuzlu su kalıntıları bulunmuştur. Mars'ın kendi etrafında dönüşünü tamamlaması yaklaşık olarak bir dünya gününe eşittir. Mars'ta bir gün yirmi dört virgül altı saat sürmektedir. Buna karşılık bir Mars yılı altı yüz seksen yedi dünya gününe karşılık gelir. Jüpiter, Güneş sistemimizdeki en büyük gezegendir. Yıldız olmaya yaklaşmış bir boyutu vardır. Fakat büyüklüğü belli bir miktara ulaşmadığı için merkezinde nükleer tepkime başlamamıştır. Atmosferi dönen bulut çizgileriyle kaplıdır. Büyük kırmızı leke olarak adlandırılan yerde yüzlerce yıldır devam eden fırtınalar vardır. Jüpiter bir gaz devidir, bu yüzden katı bir yüzeyi bulunmamaktadır. Merkezinde dünya büyüklüğünde bir katı çekirdek bulunduğu düşünülmektedir. Jüpiter'in ayrıca halkaları vardır fakat gözle görülemeyecek kadar solgundur. Jüpiter'in bir günü on saat sürmektedir ve Jüpiter'in bir yılı yaklaşık olarak on iki dünya yılına eşittir. Jüpiter'in en ünlüleri Ganymede, Europa olmak üzere doğrulanmış yetmiş dokuz tane uydusu vardır. Satürn halkaları olan tek gezegen değildir fakat kesinlikle en güzelidir. Gördüğümüz halkası bir grup küçük halkaların birleşmesinden oluşur. Bu, halkalar buz ve kaya parçalarından meydana gelir. Jüpiter gibi Satürn de çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşur. Galileo Galilei, bin altı yüzlerde teleskopuyla Satürn'ü gördüğünde neye baktığına emin olamadı. İlk başta üç tane gezegene veya kulakları olan bir gezegene baktığını düşündü. Fakat şimdi o kulakların Satürn'ün halkaları olduğunu biliyoruz. Satürn tıpkı Jüpiter gibi bir gaz devidir ve çoğunlukla hidrojen ve helyumdan oluşur. Yoğun bir atmosferi vardır. Satürn halkaları ile meşhurdur. Bu gezegen aralarında boşluklar olan yedi tane halkaya sahiptir. Satürn'de bir gün on nokta yedi saat sürer. Bir Satürn yılı yirmi dokuz dünya yılına eşittir.
Uranüs küçük kayalık merkezinin üstündeki su, metan ve amonyak sıvılarından oluşur. Atmosferi Jüpiter ve Satürn'de olduğu gibi hidrojen ve helyumdan oluşmuştur. Ayrıca metan da içerir. Uranüs'e mavi rengi veren madde metandır. Uranüs'ün soluk görünen halkaları vardır. İç halkaları dar ve karanlıktır. Dış halkaları ise parlak renklidir ve kolay görülür. Venüs gibi Uranüs de diğer çoğu gezegene göre ters yönde döner. Diğer gezegenlere oranla eksen eğikliği daha fazladır. Uranüs'ün on üç halkası vardır. Uranüs bir gaz devi değil, buz devidir. Katı bir çekirdek üzerine çoğunlukla akışkan buzlu malzemeden oluşur. Uranüs'ün yoğun atmosferi metan, hidrojen ve helyumdan oluşur. Uranüs yan dönen tek gezegendir. Dünya ve diğer gezegenlerin aksine kendi etrafında ters yöne, doğudan batıya doğru döner. Güneş sistemimizdeki son gezegen olan Neptün, karanlık, soğuk ve çok rüzgarlıdır. Güneşe olan uzaklığı, Dünyanın Güneş'e olan uzaklığından otuz kat daha fazladır. Neptün, Uranüs'e çok benzer. Dünya boyutunda katı bir merkez üstünde yoğun su buharı, amonyak ve metan gazından oluşur. Atmosferi hidrojen, helyum ve metandan meydana gelir. Aynı Uranüs'te olduğu gibi Neptün'e de mavi rengini veren metandır. Neptün de Uranüs gibi bir buz devidir ve yapısal olarak gaz devine benzer. Dünya boyutunda katı bir çekirdek üstünde yoğun su buharı, amonyak ve metan gazından oluşur. Yoğun, rüzgarlı bir atmosfere sahiptir. Neptün'de bir gün on altı saat sürer. Güneş etrafında bir turu ise yüz altmış beş dünya yılına eşittir.